Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı dinlerken çok duygulandım. Çok güzel bir konuşmaydı. Bu kabine döneminde öyle güzel şeyler yapılmış ki bir önceki kabine döneminde C H P'nin yaptığı bütün usulsüzlükleri Allah razı olsun hepsini halletmiş. Neler olmuş neler. Bu kabineden önceki bakan, bu kabine öncesi bakan hatta beni mahkemeye verdi pis işlerin altında dedim diye. Abi ne kadar pis iş varsa hep eski bakan döneminde, eski kabine döneminde olmuş. Fitnenin alasını yapıyorsunuz. Dolayısıyla bırak Ali bu işleri, sen ne olduğunu iyi biliyorsun. Sadece takla atıyorsun, takla. Otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde. yetmiş terörist kaldı sadece derken Sayın Bakan ne güzel söyledi değil mi? bin üç yüz seksen terörist bu bakan döneminde, bu kabine döneminde halledilmiş. Dolayısıyla önceki kabine dönemi gerçekten çok kötüydü. Biz de kabul ediyoruz ha bu arada. Ne kadar kokainci varsa, ne kadar eroinci varsa, ne kadar çete varsa, mafya varsa, pis işlerde koyuncu varsa hepsiyle birlikte olmuştu zaten. E sizin bakanınızı tebrik ediyorum. Niye alınıyorsunuz? Fitne neresinde? Allah razı olsun. Geldi, huzur geldi, güvenlik geldi diyoruz. Bundan da rahatsız oluyorsunuz. Dolayısıyla memleketteki bütün pis işlerden bir an önce kurtulmamız lazım. Sayın Bakan, şu kimsesizler çetesi diye bir şerefsiz çete var. Şu Adana'da her gün on kişi öldürülüyor. Her gün insanımız birbirini öldürüyor. Bunlara da dur deyiniz. Bunları da önüne geçiniz. Esnaf huzursuz. Telefon açıp WhatsApp'tan tehdit ediyorlar. Bunu bizatihi size söyledim. Sana beş milyon, on milyon ceza kestim diyorlar. Bu sizin memleketinizde de böyle. Bunun önüne geçilmesi lazım. Bu çetelere dur denilmesi lazım. Aksi takdirde insanlar sokakta rahat yürüyemez haldeler. Dolayısıyla Sayın Bakan bunu da çözeceğine inanıyorum diyeyim ve adını da veriyorum. Kimsesizler diye onun bunun çocuğu bir çete herkesi tehdit ediyor. Bu operasyon çocuklarına karşı gereğini yapmanızı istiyorum. Tarım Bakanı desteklemeden bahsetti.
on iki yıl önce Ordu Giresun'da doğrudan gelir desteği yüz yetmiş liraydı. seksen litre mazot alıyorduk. Şu an hala Sayın Bakan doğrudan gelir desteği yüz yetmiş lira, dört litre mazot alıyoruz. Dolayısıyla çiftçinin bu sorununa da çözüm üretmeniz gerekiyor. Patates tarlada, limon tarlada, yani Ömer Fethi'nin hakikaten Allah razı olsun yaptığı her iş çiftçinin derdini anlatmakla, ama bir siz anlamadınız, bize cennet anlatıyorsunuz. Bu arada son olarak bir şey söyleyeyim. Bakın çoğunuzu tanıyorum. Bunu yani yalakalık olsun diye demiyorum. Onuruyla, şerefiyle yaşayan insanlarsınız. Maaşınızı hak eden insanlarsınız. Ama sizin iktidarınızda daha dün bir uçakta yetmiş milyon dolara Petlas'ı satın alan bir görgüsüz utanmadan diyor ki Türkiye'yi satın alırım diyor. Bu görgüsüzü kim bu hale getirdi? Bunun hesabını bir an önce sormanız gerekiyor. Böyle bir şey olmaz. Yine bir vali yüz milyon servet yapmış. Yahu yüreğiniz sızlamıyor mu? Çocuğunuza bir artı bir daire alamazken, evladınızı evlendiremezken bu memlekette bir bürokrat yüz milyon liralık servet yapıyorsa bunun vebali emin olun size soruluyor. İşte bunun için sokakta sürekli eleştiriliyorsunuz. Bizim tarafımızdan bunun için eleştiriliyorsunuz. Bu ülkede haksız, yolsuz bir şekilde servet sahibi olanların servetinin hesabını sormak gerekir. Ve en önemlisi Çalışma Bakanı birilerini silkelemek üzere talimat aldı. Eğer bu ülkede silkelenecek birisi varsa beşli çete denen vergi yüzsüzleridir, sigorta yüzsüzleridir. Siz önce bunları silkeleyin, emeklinin hakkını, kademelinin hakkını, staj çırak mağdurunun hakkını verin diyor. Hepinize.